Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok heyecanlı bir videoda karşınızdayız. Bugün ne yapacağız dersiniz? Yaptım mı, yapmadım mı? Yapmadım mı oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım.
Evet.
Ablam da arkadan bize kamera arkasından tüm soruları soracak arkadaşlar. Hangisini alacaksın?
Şunu alayım.
Tamam. Böyle yaptımdan böyle başlayalım. Böyle koyalım, tamam mı? Evet ablacığım, birinci sorudan alalım.
Hiç arkadaşını sattın mı?
Yapmadım.
Yapmadım.
Arkadaşlar gerçekten ben yapmadım ama onlar beni satmıştı arkadaşlar.
Ben de it. Onlar da beni, evet.
Burada buradan söylemek istiyorum. Onlar bilir kim sattığını arkadaşlar.
Beni de sattılardı.
<laughs> Size böyle oluyor.
Ümit sen sattın mı?
Ben satmadım, onlar beni sattı.
Aa, ben satmadım, onlar beni satmış diyor arkadaşlar. Evet, o zaman ikinci sorumuz da gelsin ablacığım.
Peki.
Gel.
Hiç ailene karşı geldin mi?
Yapmadım.
Yaptım, yaptım.
Yap.
Ümit, ne karşı geldin?
Babam benden su istemişti ve onu e, tavsiye ederek yapmıştım.
He, yani babama e, bağırarak yapmıştın öyle mi?
Karşı gelirek.
Ben de hatırlıyorum bunu.
Evet, öyle.
Ha, yani sen, ben
Aslı sen yapmadın değil mi?
Anneme, anneme de öyle.
yapmadım. Siz de yapmayın arkadaşlar. Hayır bak, tamam mı? Yapmayın. Zaten siz yapmazsınız, ben biliyorum. Üçüncü sorumuz gelsin ablacığım.
Pe- Peki o zaman e, hiç aileni veya arkadaşını kıskandırmak için bir şey yaptın mı?
Gelsin. Hı. Yaptım.
Yapmadım.
Ablam da biliyor kendisi. Ben yaptım arkadaşlar ablamı.
Evet.
Ee, ablama ben hiç arkadaşlarını görüşmesine izin vermem arkadaşlar. No. Onu ben çok kıskanırım. O da bilir zaten.
Evet.
Ben de onu sınıf arkadaşımla kıskandırmaya çalışmıştım arkadaşlar.
Yapmadım.
Yani böyle.
Evet arkadaşlar. O zaman eee, hiç saçınızı boyattınız mı?
Hayır, yapmadım.
Ben yaptım arkadaşlar. Şöyle e, şuraya sarı attırmıştım rofle.
Hayır,
Evet.
Yani şöyle attırmıştım arkadaşlar.
ben yapmadım.
Yani komple ama boyatmadım. Yani şuraya sadece bak.
Evet arkadaşlar.
Aynı ama gitti böyle. Aktı böyle gitti. Sadece şuraya attırmıştım. Dördüncü soruda mıyız?
E, evet.
<laughs> Hadi o zaman o soru gelsin.
E, hiç denize çöp attın mı?
Hiç.
Denize çöp attınız mı?
Yapmadım. Asla arkadaşlar, doğayı pisletmiyoruz.
Yapmadım. Hayır.
Kesinlikle. Zaten siz yapmazsınız. Ben hayır diyorum kesinlikle arkadaşlar.
Ben de yapmadım.
Hiç ama hiç yapmadım. Atmam yani.
Ben de yapmadım.
Hiç atmam.
Anladım.
Beşinci soru ne? Ne?
E, havuza çiş yaptın mı?
Aslı yaptım diyor.
Yaptım.
Ben de yaptım.
Ümit de yaptım diyor. Bakalım açıklayın bakalım nasıl yaptınız?
Ben
Ben bu sene değil, iki seneci,
İki yıl önce.
ben de
aha, iki yıl önceki, öncekinde, öncekin, aha, önceki tatilde yapmıştım arkadaşlar.
Önceki tatilde.
Bu kadar yani.
e, ben ben küçük havuzdan.
Ben küçük havuz sen.
Ümit küçük havuza çiş yapmış.
Evet.
Ümit zaten havuza çoğunlukla girmez arkadaşlar. Ablamla zaten biz ikimiz gireriz.
Evet.
Büyük havuza yani. Ama Ümit çok yani tırsak birisidir.
Küçük havuzdan bile korkuyor Ümit
Tırsak.
Sen de öylesin.
<laughs> Ben hayır korkmuyorum gerçekten.
arkadaşlar.
Hmm.
O zaman ee,
Hı. Evet, ne sorun? Söyle bakalım.
ee, sorum, hiç ailene istemeyerek bir şey yaptın mı?
Hı. Hiç ailene istemeyerek bir şey
Ailene istemeyerek bir şey yaptın mı?
Yapmadım.
yaptım.
Yapmadım.
Ben yaptım arkadaşlar.
Aslı sen ne yaptın ailene istemeyerek?
Ben aileme değil de şimdi dayıma yaptım arkadaşlar.
Aynen dayım da yani bir aileden.
Dayıma yaptı.
Ee, ne yaptın?
Aynen öyle.
Dayıma istemeyerek ne yaptın Aslı'cığım?
Şimdi burada burada arkadaşlar. Şimdi duyarsa üzülür.
Dayın da içeride olsun, söyle artık, olsun videomuz için.
Söylemesem olmaz mı?
Olmaz Aslı'cığım, videodayız.
Ee, bak şöyle olmuştu arkadaşlar.
Ne olmuştu?
Dayım bana çay doldur demişti. Ben de onu istemeyerek yapmıştım. Bu kadar. Bak oradan da duyarsa açayım sesi demiş.
Anladım. Ee, yani arkadaşlar e, As, e, dayım Aslı'dan bir bardak çay istemiş ve Aslı da çayı istemeyerek dökmüş dayıma.
Evet.
Ümitciğim aslında sen yapıyorsun hep babama.
Hayır. Sen ne yapıyorsun?
Babam tamam sus.
Tamam ne bağırıyorsun?
Ne bağırıyorsun?
Ee, aslında
Şey sen babama su. <laughs>
Hayır.
su falan
Gerçekten de.
Tamam gerçekten tamam arkadaşlar yapmıyor.
Nermin ablam yapmıştı.
Ne, bak şu an kavga, bak videoda bile kavga ediyorlar.
tamam. Tamam olsun, ben kavga etmem onunla, o benim küçüğüm. Şimdi e, sorum, hiç ailene beddua ettin mi?
Asla yapmadım arkadaşlar.
Yapmadım.
Asla siz de yapmayın.
E,
Asla yapmadım yani sen yapmadın.
Yap.
Ümit de yapmamış yani arkadaşlar.
Aynen öyle kesinlikle.
Aslı da Ümit de ailemize beddua etmemiş.
No. Yapmadık. Diğer soru ne?
Biraz düşünüyorum tabii ki de. Ee, şimdi de bir soru aklıma geldi arkadaşlar.
Tamam.
Ee, ailen senden yiyecek veya içecek istediğinde içine tükürdün mü?
He. İstediğini.
Yani ailen senden yiyecek veya içecek istediğinde içine tükürdün mü?
Yaptım.
Ne yaptın Ümitciğim?
Sen.
Kim?
Yaptım ama nasıl?
Nasıl yaptın bakalım?
Ben yapmadım. Bakın arkadaşlar şöyle
Aslı yapmadı arkadaşlar.
Nasıl de?
yapmadım.
Bu yani öyle tutulmak değil.
Nasıl yaptın?
Aslan benden su istemişti. İçine şeker tuz doldurdum.
He arkadaşlar.
Sen de bana onu mu içtirdin?
Evet. <laughs>
Ben bak sen de abla bak sen de bir daha bundan Sen de bu da bir daha bundan hiçbir şey isteme, tamam mı?
Tükürmedim.
Ee, anladım.
Ama sen çok günah girmişsin.
Evet arkadaşlar. Ee, yani e, Ümit'in cevabı şu şekildeydi arkadaşlar.
Allah'ım neyse hadi diğer soru.
Ee, Aslı Ümit'ten su istemiş. Ümit de suyun içerisine e, şeker ve tuz katmış.
Tuz tatmadım şeker.
Şeker.
Şeker katmış sadece. Aslı da onu içmiş.
Aynen öyle.
Aslı hiç tadını anlamadın mı peki?
Aynen. Gerçekten hiç anlamadım arkadaşlar. Neyse bu soruyu geçelim. Diğer sorumuz ne?
Ee, diğer sorumu da biraz düşünmek istiyorum ben.
Diğer sorumuz ne abla?
Evet.
Ee, diğer sorumuz.
Söyle.
Ee, hiç arkadaşının arkasından dedikodu yaptın mı?
Ya.
Bunu sordum mu sormadım mı hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Sorduysam özür diliyorum.
Yap. Hızlı konuş biraz.
Yaptım.
N- ne yaptın Ümit'ciğim arkadaşının
Ama nasıl?
Ben
Bak şimdi.
arkasından?
no arkadaşlar.
O da benim o da benim yapmıştı.
Ben yapmadım. No no no.
Bir arkadaşımla mı ne?
Hmm, anlat bakalım.
Ee, beni beni tış, tışlandırdı ve ben de on altısından mal dedim.
Hikayesi ne kadar uzun sürer?
Ya.
Bir şey diyeceğim. Erkek arkadaşın seni kıskan...
Durmuyor. Erkek arkadaşımla.
<laughs> Allah'ım. Neyse abla bu soru çok şey oldu. Hadi diğer soru.
Ee, benim sorularım daha doğrusu bu kadardı arkadaşlar. Ee, Aslıcığım <laughs> neden gülüyorsun?
Ümit. <laughs> Evet arkadaşlar. Yaptım mı, yapmadım mı oyunu oynadık ve dürüstçe olduk değil mi?
Ben de orada.
Evet.
<laughs> Ümit'e çok gülesim geldi bu arada arkadaşlar. Gerçek.
Çünkü erkek arkadaşım beni kıskandırdı dedi.
Gerçekten o kadar bir gülesim geliyor ki.
Al.
Evet arkadaşlar, daha hala kanalıma abone değilsiniz, abone bilirsiniz, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beni destekleyebilirsiniz. Siz beni destekleyince, destekleyince ben size daha güzel, daha güzel videolar çekmeye de çalışıyorum arkadaşlar.
Çalışıyor.
Bu arada bir tane video var. Ona da şey yapmıştım.
Ne video?
Gerçek hayatta Roblox, Roblox mudu?
Roblox.
Roblox, Roblox böyle yani onu da çekeceğim, tamam mı arkadaşlar? Siz abone olup beklemede kalın.
Gerçek hayatta Roblox'a çevirecek Aslı.
Gerçek hayatta Roblox.
Aslı evimizi Roblox'a çevirecek arkadaşlar gerçek hayatta.
Aynen öyle. Evet, çok gülesim geliyor gerçekten arkadaşlar.
Ben de ya.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilsiniz, abone olabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşçakalın.